Eşeysiz üremenin eşeyli üremeye göre avantajlı olması bir iki üç özelliklerinden hangilerine sahip olmasıyla açıklanabilir? Kısa zamanda çok sayıda birey oluşturmasıyla olabilir. Değişen ortam koşullarına uyum yeteneği yüksek canlılar oluşmaz eşeysiz üremede. ikinin olduğu seçenekleri ne yaparız? Atarız. Tür içi genetik varyasyonu artırmaz. Evet, eşeysiz üreme bunu da artırmaz. Yani üçün olduğu seçeneği de atarız. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacak. iki N kromozomlu eşey ana hücrelerinden gamet oluşumu aşağıdaki şekilde şematize edilmiştir. Buna göre bir iki üç açıklamalarından hangileri doğrudur? Y ve T hücrelerinin, evet, Y ve T hücrenin D N A miktarı birbirine eşittir demiş. Eşit olamaz. Çünkü mayoz bölünme gerçekleşiyor. Z'nin kromozom sayısı X'in yarısı kadardır demiş. Yani N kadar olacak. X de iki N'dir. Bu doğru. X ve Y'de X ve Y'de kromozom sayısı X ve Y'de homolog kromozomlar bir arada bulunur demiş. Yani şu da iki N, şu da iki N. O zaman homolog kromozomlar bir arada bulunur. Cevap iki ve üçün olduğu D seçeneği olacak. iki N kromozomlu bir canlının X karaciğer hücresindeki otozom kromozom sayısı. Şimdi karaciğer hücresinde iki N kadar kromozom vardır. Bunun ne kadarı otozomdur? Yani iki tanesi gonozom ise iki N eksi iki tanesi de otozomdur. iki N eksi iki olacak. Y oluşturduğu gametin kromozom sayısı N'dir. Gamet oluşumu sırasındaki tetrat sayısı N kadardır. Buna göre de cevap E seçeneği olur. Aşağıdaki şemada eşeyli üreme gösterilmiştir. Buna göre bir iki üç ifadelerinden hangileri doğrudur? X olayı haploid, Y olayı diploid hücrelerin oluşmasını sağlar demiş. X'e bakıyoruz. N, evet. E, Y'ye bakıyoruz. Burada bir döllenme var. Diploid, doğru. Z olayı büyüme ve gelişmeyi sağlar demiş. Yani diploidden diploid oluştuğuna göre bu bir mitoz bölünmedir. Bu olay çok hücrelilerde büyüme ve gelişmeyi sağlar. Doğru. X olayında homolog kromozomlar birbirinden ayrılır. Çünkü bu bir mayoz bölünme olayıdır. Bu da doğru. Cevap bir iki üç yani E seçeneği olacak.
Aşağıdaki şekilde doku kültürü yöntemiyle havuç bitkisinin oluşumu gösterilmiştir. Bu süreçte bir iki üç olaylarından hangileri meydana gelir? Mitoz bölünme meydana gelir. Birin olmadığı seçenekleri at. Aktif ve gen bölgelerinde farklılaşma, yani kök, e, yaprak, gövde gibi kısımlar oluşurken farklılaşma olacak. Evet, ikinin olmadığı seçenekleri de atarız. Genetik bilginin değişmesi, burada mitoz bölünme gerçekleştiği için genetik bilgi değişmez. üçün olduğu seçeneği de atarız. C seçeneği sorumuzun doğru cevabı. Bir toprak solucanından rejenerasyonla iki yeni birey oluşmuştur. Oluşan iki birey için bir iki üç dört özellikleri hangileri kesinlikle aynıdır? Vücut hücrelerinin D N A nükleotit dizilimi bu kesinlikle aynıdır. Çünkü bu bir eşeysiz üremedir. Gamet hücrelerinin kromozom sayıları bu da aynı olur. Vücut hücrelerinin sitoplazma miktarı konusunda bir şey söyleyemeyiz. Gamet hücrelerinin gen çeşitleri de aynı olur diyemiyoruz çünkü mayoz bölünmeyle oluşacak. üç ve dördün olduğu seçenekleri atarız. bir ve ikinin beraber olduğu B seçeneği sorumuzun doğru cevabı. İlkbahar mevsiminde çiçek açan bir bitkiyle ilgili bir iki üç dört yorumlarından hangileri yapılabilir? Tohum ile eşeyli üreyebilir çünkü çiçek eşeyli üreme organıdır. Yaprağı ile vejetatif üreme gerçekleşebilir. Bu da olabilir. Üreme sonucu tür içi kalıtsal varyasyonda artış görülebilir. Evet. Hermafrodit olabilir. Yani erkek ve dişi organ aynı bitki üzerinde olabilir. Doğru. Cevap bir iki üç dördün olduğu E seçeneği olacak. Aşağıdaki grafikte mayoz bölünme sırasında D N A miktarı değişimi gösterilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci zaman aralığında D N A replikasyonu, D N A'nın eşlemesi gerçekleşir demiş. Doğrudur. İkinci zaman aralığında crossing over gerçekleşebilir. Orada mayoz bir olayı vardır. Mayoz bir de gerçekleşiyordu. Üçüncü, beşinci zaman aralıklarında sitoplazma bölünmesi gerçekleşir demiş. Yani kromozom sayılarının yarıya indiği durumlarda, evet buralarda gerçekleşir. Dördüncü zaman aralığında tetratlar ekvatoral düzleme dizilir demiş. Hayır, orası mayoz ikidir. Evet, şurası dördün olduğu bölge mayoz ikidir. Mayoz ikide de tetrat oluşmaz. Tetrat yok. O zaman yanlış olan D seçeneği olacak. Yani söylenemez. Cevap D seçeneği.
Hücre bölünmesinin kontrol merkezini araştırmak için amipler kullanılarak aşağıdaki deneyler yapılmıştır. Deney sonuçlarına göre bir, iki, üç ifadelerinden hangilerine ulaşılabilir? Hücrenin bölünmesi için büyüme, olgunlaşma, e, olgunluğuna ulaşmış olması gerekir. Yani belli bir büyüklüğe gelmeden hücre ne yapamaz? Bölünemez. Bu kesinlikle doğru bir ifadedir. iki. Sitoplazma miktarının artışı hücre bölünmesi için çekirdeğin bölünme emrini vermesinden daha önemlidir demiş. Çekirdek bölünme emrini vermedikten sonra sitoplazma ne kadar büyürse büyüsün, hiçbir anlam ifade etmez. Çekirdeğin bölünme emrini vermesinden hücrenin yüzey hacim oranının azalması etkilidir kesinlikle. Cevap bir ve üç olacak. Yani C seçeneği sorumuzun doğru cevabı olur.